Merhaba arkadaşlar. Bugün ay pardon pardon pardon. Silin silin. En baştan en baştan. 1 2 3. Merhaba arkadaşlar. Bugün laptop oyun vlogu çekiyoruz. Ben size söz vermiştim. Bas bas. Bas nerede? Heh, bas orada. Buraya girdik. Şimdi geldik. Güzel oyuna. Allah, iki tane. Şimdi bakın. Yaklaştırayım arkadaşlar size. Böyle bir ekran. Bekliyoruz. Bacaklarınızı. Heh, geldi ekran. Uzanmalıyız. Çıkmıyor mu lan? Bir tane. Ay. Lan oyunlar nerede? Halde o laptop beni bakladı. Bana sövdü herhalde laptop. Açılmıyor. Oğlum, oyun yok. Durun, özel bir şey yazacağım da bir dakika. Siz bakmayın. Babamın montuna bakın. Neyse, siz de bakın. Hadi abim gireceğiz mi bugün? Ben bu bilgisayarı bu arada babam getirdi, tuşu taktı. Bu da sıfır çıkmalı neredeyse. Neyse. Hop. Ya oğlum yapamıyorum lan. Silme nerede silme? Aa. Heh, tamam yaptım. Dur kırmızı yapayım. Heh, tamam.
Arkadaşlar bekleyin. Olmuyor da. Çok tamam. Bozluk var. Nerede lan benim fare? Fikret! Fikret! Neredesin Fikret? Fikro neredesin Fikro? Burada mısın Fiko? Lan benim Fiko nerede lan Fiko? Fiko! Fiko! Bir tane bir şeyden geç. Acaba burada mı? Fiko burada mısın Fiko? Burada benim tasolar var. Lan Fiko yok. Haş. Arkadaşlar videoyu bölüp geliyorum. Arkadaşlar abone olun, like atın yazacaktım. Yazmıyorum. Diğer mouse'u arayayım dedim. O da neredeyse çöpe mi attılar? Kardeşim bu kırk belli değil. <coughs> Buraya yazayım. Neyse. Atılırsa 5 saat sonra açıldı herhalde. Allah. Ne olur olur. Bunun gibi on numara. Bakın. Tıkladı, tıkladı, tıkladı. Okey. Anlaşıldı. Şimdi ne yapsak? Böyle dur, oyun vlogu da çekmek istemiyorum canım bir. Telefonla çekiyorum zaten, telefonla atıyor videoları. Arkadaşlar bakın. Herkes 1 milyon abone oluyor. Ben 17 abone. Olur beni de 1 milyon aboneye çıkaralım. Ne olur, ne olur arkadaşlar. Bu da 1 milyon abone olsa yok. Bakın burada. Buraya bir tıkladım. Video açması. 1 milyon abone ulaşırsan açılır oyun diyor.
Allah şükür sana.
Sana şükür, sana şükür. Ya Rabbim. Ya Rabbim. Ya Rabbim.
Babaanne çay döksene.
Çay soğuktur, namaz kılayım da.
Tamam babaanne.
Sonra içer. He, koyarım içine.
Okay.
Öyle mi?
Babaanne bu buzdolapta 5 gündür beri kahve duruyor, kahve.
Ne kahve?
Bildiğimiz Türk kahvesi var mı?
He.
O da bir yapsa da.
Ben yapamam onu, annen yapar. Sabah pazardır o.
Doğru.
Ben yapamam. Alem derdim. Alem derdim.
Sinirimden oyun için. Dur. Ya. <laughs> Kırarak. Oo, çok ses çıktı. Play. Bugün arkadaşlar Minecraft oynuyoruz. Play. <laughs> Açıl indirmek. Açık. Aa, virüs. Neyse pardon. 7 dakika olmuş lan. What? Geleceğiz kim? Sizce kim izleyeceğiz? Birinci P ile başlıyor. İkincisi de şeyle başlıyor. 6 7 ile başlıyor. Üçüncüsü de C Ab Ab Abdullah Rezzaklı Badiah. O kadar sarı o ikinci. O için ben bu yedi. Birinci, ikinci çıkar. Musa biri çıktı. Ya oğlum telefonu bir sola alıyor, bir sağa. Elim açıyor. <laughs> O kadar abimiz uyuyor. O kadar abi uyan. Çileps çileps.
Bilmiyorum, kargocu da bana kızdı. Evet.
Arkadaşlar ilk olarak Temu'dan kedilerim için aldığım şeyleri göstereceğim. Sabahtan beri kedilerim bunlarla oynuyor ama bana şunu da çeksene <laughs> Kavga başladı. Evet. Temu'dan gelen ürünler için şu an büyük kavga başladı. Arkadaşlar, Temu'da şu an harika kampanyalar sizi bekliyor.
Arkadaşlar, kodu göstereyim.
Açıklamadaki linkten Temu'yu indirin. Ekrandaki QR kodunu taratın veya uygulamadaki arama çubuğuna DXF2838 kodunu girin.
Kedi.
Hemen 1500 TL değerinde ücretsiz kupon paketine sahip olun. Arkadaşlar, ilk olarak böyle bir kedi yatağı var. Bakın görüyorsunuz, hem üstünde şurada yatabiliyorlar hem de içine girip oyun oynayabiliyorlar. Şu an ben onları böyle bunlarla uğraşırken yakalayamasam bile videoya böyle çektiğim görüntüleri falan koyarım. Daha doğal görüntüleri. Böyle bir kedi yatağı, bak bak bak. Leyla görüyor musun? Götünü koydu ama <laughs> kavga başladı. İçine baksana kanka. Evet abi, böyle çok güzel bir kedi yatağı. İçini de şöyle çeksene biraz yakından. İçi de bu şekilde, yani birden fazla kediniz varsa bu yatak onlar için bence bayağı rahat, bayağı eğlenceli olabilir. Bu ürünlerin bu arada tamamının linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Zaten bu konuyla ilgili de bir açıklama videonun başına koyacağım.
Tekrar kodu gösteriyorum arkadaşlar.
Yani nasıl indirimli bir şekilde alabilirsiniz, nasıl bu ürünleri uygun fiyata yakalayabilirsiniz.
Kare kodumuz da var.
Kod, mod hepsini koymuşumdur zaten. İkinci olarak böyle bir kedi ağacı diyorum ben buna. Böyle 3 katlı bir kedi ağacı var. Bakın 3 tane yuvası var. Yani düşünsenize 3 kediniz var. Bende 2 tane var. O yüzden bir tanesi boş kalıyor. Lan bir kedi daha mı sahiplensek?
Mantıklı.
Değil mi? Bir tanesi boş kalmasın. Kedileriniz böyle buralarda yatabiliyor. Çek kanka içini falan böyle. Bunu da gerçekten bayağı beğendim arkadaşlar. Bu da gerçekten çok iyi.
O kadar bir merhaba.
Çünkü bak böyle buralara falan tırmanabiliyorlar.
Ben seni de aboneyim.
Bunu kurarken var ya canım çıktı ama yani değdi yani.
Bak. Dur abi. Like.
Harbiden kedilerim de bunu sevdi. Değdi. Aha aha bak. Hadi. Hadi. Aa, gördünüz mü? Eyvah eyvah. Diğeri de <laughs> minik de geldi. Hadi gir sen de. Hadi videoda doğal yakalayalım. Bak Leyloş direkt kuruldu oraya. Gözüküyor mu? <laughs>
Kameramana saldırı.
Bakın Leyloş burada. Minik gel. Seni de ben koyayım gel. Ama şu an istemiyor.
Birazdan bakacağım o kadar bir sana.
<laughs> Tamam. Abi bu da gerçekten çok güzel bir
Çünkü P demiştim. Evet yara. Diyemiyorum bunu. Abone. Tamam kanka, çekerim. Yorumunu bıraktı bir gün önce. Canım babam adlı video yükledi. Video yükledim arkadaşlar. Evet, video yükledim. Bir video yükledim.
Birazdan ben kendi YouTube kanalıma da bakacağım. Misat. Arkadaşlar banlandım ben bu ara bu oyundan. Nasıl banlandıysam anlayamadım.
Ne olsun pişmedim derken ne oluyor?
Amerikan Türkiye. Amerikan Türkiye'yi ezdi de geçti de. Bunları izleyeceğiz. Ben yanlışlıkla o kadar abi. Gece işte evime gelmeni istemiyorsan abone ol. Ben olmayacağım. Gel. Evime gel. O kadar abi. Ben abone olayım, sen yine evime gel. Çünkü ben seni takipçiyim abi. Bütün yerlerden takip ediyorum. Bu birinci bunu iyiyle bir başlıyor. Abi canım abi. Abi seni takip ediyorum bütün yerlerden. Facebook hesabı varsa bana de, ben de abone olayım sana. Ay, abone diyorum. Ben Facebook hesabım yok diye. Ben aşağı insene yok. Hayır. Dur lan. Ben neden aşağı inemiyorum? Neyse abi buna tıkla gitti. Heh, gel. Depolama olup suçlarını patakladı birinci bölüm.
Bugün sanal gerçeklikte Deadpool VR oynuyoruz. Moruk ben acıktım ya, biraz pizza var mı? Ya chimichanga yok mu? Chimichanga yok mu?
Bilgisayardan arkadaş.
Oğlum ne oluyor? Bir anda aksiyona girdim. Bu kadar iyi nişan alan bir Deadpool gördünüz mü adamı? Şu hareketlere bak, şu skill'lere bak. Bacağımın altından sıkacağım şimdi, bacağım kalkmıyor. Motorcu, motorcu, motorcu! Motorcu iyisindir umarım. Herkes kalkıyor. Aa adamı. Aa bu ne be?
Of.
Biz nereye gidiyoruz moruk ya? Yokuş aşağı gidiyoruz. Burada yol mu bitiyor?
Başladı. Pizzamı geri verin. Ağır çekimden ne zaman çıkacağız geri zekalı? Tamam, çıktık. Sür, sür delikanlı, götür bizi buradan. Sana bir isim bulmak lazım. Sen benimle olacak mı acaba bundan sonra ya da seni de mi öldürsek? Şu C4'lere sıksam ne olur?
Buna da bakayım.
Bu bir Nintendo'su, buysa gerçek bir Nintendo.
Böyle tek tek tek.
Bugün Minecraft bloklarıyla ne inşa edersek onu satın alacağız. Düşünsenize, pahalı bir şey inşa edip gerçekten de ona sahip oluyorsunuz.
PlayStation 5.
İnşa işimiz bittikten sonra birbirimizi değiştireceğiz ve alışverişe çıkacağız.
Arkadaşlar, Cem PlayStation 5'e gidip diyor, PlayStation 4 diyor.
Eğer diğer kişinin ne inşa ettiğini doğru tahmin ederseniz puan kazanıyorsunuz. Videonun sonunda en az puanı alan kişi
İnşallah öyle yapmaz. Ya acaba ben de mi hatırlıyorsam ben gidecektim.
yapacağımızı seçeceğiz. Neymiş? Ne çıkacak? Bir tane seçtim. Neymiş? Sargı.
Her gün target seçiyorlar.
Ama işi koyulmadan önce çarkı çevirmemiz gerek. Çünkü buradaki sayıya göre blok hakkımız olacak.
He.
Önce sen çevir. Tamam. 3, 2, 1. Oo.
60.
Blok. Target'ta yapmak istediklerim için gayet yeterli. Bana daha fazlası. Hadi bakalım.
Uy! Bana bakın, bana bir sürü blok çıktı. Ben abi merhaba. Kem abi merhaba.
Harika değil mi? Göremedim ki. Biraz şundan alacağım.
Bana da mavisini uzatır mısın?
Neden? Ne yapacaksın ki?
Ben mavi bloklarla şöyle bir şey yapacağım.
Ya oyuncak şey.
Havalıdır. Hiçbir şey göremiyorum.
Hep böyle bir şey istemişim.
Ne olduğunu söyler misin?
Ha, sanırım işim bitene kadar beklemen.